Ramazana sayılı günler kaldı. Haliyle Ramazan denilince akıllara gelenlerden biri de Ramazan pidesi. Peki bu yıl Ramazan pidesinin fiyatı ne olacak? Ramazan öncesi ekmeğe zam bekleniyor mu? İşte fırıncılardan cevabı.
Şimdi geçen sene biz herhalde pideleri dört liradan falan satıyorduk. Bu sene beş lira zaten zam geldi. Yani beş ile devam edeceğiz. Yani Ramazan'da herhangi bir artışımız yok.
Hayır, ekmeğe zam yok. <coughs> E, bu sene de aynı, geçen seneki gibi aynı devam edecek yani. Ama hayat pahalılığı, ne bileyim yani ürünlerin pahalılığı bayağı bir yansır yani işimizi etkiler. Benim bir kilo lahmacun üç yüz milyon. E bunun maliyetiyle falan dört yüz milyona otuz tane lahmacun yiyecek. Yani bunlar büyük bir sıkıntı halkımız için. E sonra depremin vermiş olduğu bir sıkıntı var ortada. Millet göç etti, mahallemiz boşaldı. E bunlar işimizi etkileyecek yani.
Gelse bizim için iyi olur, biz de zam alırız. Ama gelmez. <laughs> Başka bir şey diyemiyorum.
Ramazan pidesi ortalama on beş ile yirmi lira arasında düşünüyoruz biz. Ee, malum giderler ağır, işçi paraları yüksek. Ee, bugün baktığınız zaman en ucuz işçi yevmiyesi dört yüz liradan başlıyor. Sigortası derken sigortanın günlüğü yüz yirmi lira olmuş. E bundan esnaf olarak şikayetçiyiz hepimiz tabii. Ama yapacak da fazla bir şey yok.
Ramazan pidesi yani şöyle bir on beş lira falan olur, çiftli ekmek üzerinden yapacağız. Tabii bunun susamı, yumurtası, işçiliği, daha iyi bir hizmet verebilmek için tabii ürünlerin fiyatları da ona göre tabii değerlendirilecek.
Yani şu an o fırıncıların ortak toplandığı yani bir çıkardığı bir fiyat yok henüz. Ama işte o zaman ne olur ne olmaz belli. Yani şu an bir yumurtanın teki olmuş dört T L. Yani bir Ramazan pidesine bir yumurta gidiyor. Onun yanında susamı da var. İşçi çalıştırması yani yüksek.
Dumanı üstünde Ramazan pidesinin fiyatı beş lira ile on beş lira arasında satılması bekleniyor.
Normal ekmek fiyatıyla vereceğiz zaten yani Ramazan pidesinin bir yumurta, bir susam farkı yani onu biz yansıtmayacağız zaten. Yine aynı fiyatla devam edeceğiz.
Fırıncılar bu yıl günlük bine yakın pide satmayı planlıyor.
Bizim herhalde yine aynıdır. Yani buranın standartı belli yani, değişmez. Bin civarı falandır yani.
Ya bin bin beş yüz o civarlar satarız yani.
Belki bu sene farklı olur.
Bu yıl yani hedefimiz bir üç yüz adet çiftli olarak satmayı planlıyoruz.
Giderlerin sabit kalmasını isteyen fırıncılar, una zam gelmediği takdirde fiyatlarda bir değişiklik yapılmaz diyor.
Ee, bizim ekmeğe zammımız una zam gelirse, mayaya zam gelirse biz öyle ekmeğe zam yapıyoruz. Yani bizim aniden yapabileceğimiz bir şey değil bunlar. Ee, şu anda da mayaya zam gelecekti, durdurduğu haberi gel- geldi bize. Ee, en yakın zamanda değil de böyle Ramazan'dan sonra diye bir bir lira iki lira daha oynayabilecek diye düşünüyoruz biz.
Zam beklentimiz şu anda yok. Zaten zam yeni alındı. Ama olur ki e, oda başkanlarımız veya işte valilik bir uygulama yapar ve onlara çok aşırı bir zam gelir. Olaylardan dolayı malum ülkenin hali farklıya gidiyor. E, bu olaylardan dolayı bir farklılık gösterir de una çok müthiş bir zam gelirse mecbur ekmeğe de zam yapılır.
Tabii bizim zam unculara bağlı. Eğer yüklü bir zam gelirse e, mecburen biz de bunu yansıtırız. Şu an giderler çünkü çok yüksek. Şu an bir işçi yevmiyesi, usta yevmiyesi dört yüz elli beş yüz T L. E, günlük sigorta zaten yüz yirmi T L'ye geliyor. Bunun yemesi, içmesi. Yani şu an e, aldığımız ana madde olan ürünler çok yüksek. E, satışa da mecbur yani bunu yansıtır. Yoksa hani bunu giderler karşılanmıyor.